Bugün Sinangil'in tahıllı un karışımından ev ekmeği yapacağız. Hemen deneyelim. Şimdi bu paketin hepsini bu kabıma döküyorum. Üzerine maya ve su dökeceğim. Arkasına tarifi yazıyor. Unumuz şu şekilde tahıllı bir un karışımı. Şimdi bir paket maya koyuyorum. Mayamın tamamını döktükten sonra 1,5 su bardağı da su koyuyorum. Yarım bardak suyumu da ekliyorum. Şimdi önden spatulamla karıştırıyorum. Un iyice toparlanana kadar karıştıracağım. Sonra yoğurmaya başlayacağım. Şimdi yoğurma zamanı. Evet, şimdi hamuru yoğurdum. Üzerini nemli bir bezle örtün diyordu. O yüzden nemli bir bez kapatıyorum. Yaklaşık 15-20 dakika kabarması için bekleyeceğim. Kabakmemesi kıvamına geldiği için yoğurmayı bıraktım. Evet, şimdi hamurumu mayalandırdım. Daha sonra şekil verdim. Şekil verdikten sonra bir 15 dakika sıcak bir yerde yine tekrar mayalandı. Yani iki katı haline çıkana kadar. Daha sonra üzerine çörek otu serptim. Azıcık sulandırdım. Sulu fırçayla geçtim ve daha sonrasında da şimdi önceden ısıtılmış 200-220 derecelik fırına koyacağım. İki ayrı şekil tercih ettim. Birini normal ekmek şeklinde, diğerini de yuvarlak ekmek şeklinde yaptım. Bakalım tatları nasıl olacak. Evet, ekmeklerimiz pişti. Böyle ikisi de.
Kokusu mis gibi geliyor.
Değil mi? <laughs> Şimdi bunları birazcık bekletiyorum. Islak bir bezle, nemli bir bezle. Daha sonradan keseceğim. Hafif soğumasını bekliyorum. Evet, şimdi ekmekleri kesme zamanı. Bakalım içleri pişmiş mi? Evet, şimdi tadına bakıyorum.
Keşke biz de baksak.
<laughs> Ekmek yumuşacık. Tadını çok beğendim. Ekşi de değil. Sadece mayasını kendim ekledim.
Belki yalan atıyor.
Ay, çok güzel.
Benim de bakmam lazım.
Sen de dene.
Ekmeği yemek için nasıl bahane uydurdum.
<laughs> Ben de yiyeyim. Ay. Çok güzel sandviç yapılır bu ekmekten. Ben 10 üzerinden 10 veriyorum. Reklam değil. Kendimiz aldık, kendimiz yaptık. Arka planda ekmeğin yarısı gitti. <laughs> Afiyet olsun.